Arkadaşlar merhaba. Instagram'da en son bitirdiğimiz projemiz için bir canlı yayın başlattık. Katılımlarımız artsın. Arabamız hakkında size detaylı bilgi verelim. Hoş geldiniz. Yapmış olduğumuz canlı yayınları akabinden Instagram ve YouTube T V kanallarımıza aktarmaktayız. Katılımlarımız artarken ufak tefek sorularınız olursa cevap veremeye çalışalım. Çünkü buradaki yazılan sorular daha sonra aktarıldığında görülmediği için bireysel olmayan sorulara çok fazla cevap vermiyoruz. Genele hitap etme durumunda ancak cevap verebiliyoruz. Her zamanki gibi komşumuzun kompresörü yine bizi sabotaj etti. Arkadaşlar bunlar polise yakalanıldığı zaman tabii ki sıkıntı olabilir. Fakat ruhsata işletme gibi bir durum söz konusu. Performans egzoz olarak ruhsatınızı işletirseniz polis sizi çevirdiğinizde bir sıkıntı yaşamazsınız. Ama bu demek değil ki gecenin bir saatinde insanları rahatsız edin. Yani insanların olmadığı yerde E altıya çıkıp İstanbul Park gibi yerlerde çıkıp gazlayıp biraz stres atabilirsiniz. Ama da gecenin bir vaktinde de mahalle aralarında insanları rahatsız etmeyin. Yani burada kalkıp polis size ceza yazmasa bile en azından insanlar arkanızdan kötü konuşmasın. Şimdi başlayalım. Arabamız Volkswagen Jetta bir altı T D I. Arabamızın arka kısmında bir difüzörümüz gördüğünüz gibi mevcut. Arabamızda sağ ve sol kısımlarda AKRAPOVİÇ egzoz uçları uygulandı. Yüzlük olarak. Borularımız ekonomi sınıfı olarak yapıldı. Demir olarak. Bütün kaynaklar gördüğünüz gibi taşlanıyor. Tertemiz bir işçilikte. Bağlantı ekipmanlarını şöyle gösterelim. Arkadaşlar her şey çok hassas bir şekilde yapılmaya çalışılıyor. Aldığımız paranın hakkını vermeye çalışıyoruz. Her bütçeye göre kit üretmekteyiz. Bu markadan şaşmayın. Aldığınız paranın hakkını verir. Devam edelim. Varex'imiz gördüğünüz gibi yine ön ve arka kısımları flanşlı. Bir problem olduğu zaman veya muayene zamanında rahatlıkla sökülebilsin diye. Lastiklerimizde transmisyon millerini görüyorsunuz arkadaşlar. İnşaat demiri değildir. Lastiklerden çıkmasın diye özel olarak yapılmış ürünlerdir. Ön kısma devam ediyoruz. Şuradaki bağlantılara kadar sıfırdan özel olarak yapılmaktadır. Ön kısımda downpipe'ımız var. Downpipe'ımız profesyonel olarak, krom olarak yapılmıştır. Downpipe arabadaki partikül filtre iptal edildikten sonra yerine koyulan borudur. Şöyle gösterelim. Tek parça halinde. Downpipe profesyonel. Geri kalan kısımları kit halinde ekonomik olarak yapmışız. Şimdi indirelim arabamızı. Ses dinletelim size.
Çıkan parçaları da şöyle gösterelim. Arabadaki partikül filtre hiçbir şekilde bozulmadan tek parça halinde gördüğünüz gibi çıkartılıyor. İstenildiği zaman muayene zamanında olduğu gibi geri takılabiliyor. Talep meselesi. Şimdi arkadaşlar buradan fiyat bilgisi paylaşmıyoruz. Çünkü bizim yaptığımız canlı yayınlar sosyal medya hesaplarımıza aktarıldığı için yıllarca kalıyor. Şimdi şu anda verdiğimiz fiyat bundan bir sene sonra veya beş sene sonra aynı olması mümkün olmadığı için buradan çok fazla bireyseldeki fiyat bilgilerine size bilgi veremiyoruz. Bizim sosyal medya hesaplarımızdan bize ulaşabilirsiniz telefonla, D M yoluyla veya böyle parça almak istiyorsanız online satış sitemiz egzoz sepeti nokta com adresimizden de kampanyalarımızı takip ederek ürünlerimizi satın alabilirsiniz. Bu arada şimdi arabamız inerken kit konusuna gelmişken biz talebe göre kit ürettiğimizi beyan ettiğimiz için mesela istenilirse bu kit krom olarak da yapılabilir. Şöyle gösterelim. Talep meselesi. Mesela bu bir Honda Civic F C beş R S arabamızın egzoz kitidir. Flanşları gördüğünüz gibi yine önlü arkalı komple rahatlıkla sökülebilir. Kromdur. Şuradaki kaynak içliklerini zaten görüyorsunuz. Hepsi hassas olarak yapılıyor. Yine dediğimiz gibi Egzoz Sepeti markasından şaşmayın. Ön tarafa kadar gidiyor. Bu kısımda mesela yine downpipe'ımız şurada mevcut. Şu kısımda mesela bir Euro altı için üretilen özel bir downpipe'ımız var. Bu Euro altı segmentlerinde çıkan partikül filtreleri şöyle gösterelim. Orijininde yani bu Polo bir dörtlerden başlıyor. İşte Golf segmentinde, Golf yedilerde veya işte Audi A üç, A dört, A beşlerde, A altılarda ya da Volkswagen işte, e, Skoda Superb'lerde hepsinde ekseriyette Euro altı motorlarda bu çıkıyor. Ve bizim yaptığımız downpipe'lar şöyle gösterelim. Üzerinde titanyum amyant sargısı da mevcut. Bu şekildedir. Şimdi arkadaşlar en sevdiğimiz kısma geçiyoruz. Bu kadar teknik bilgi yeter. Bu arada ezan okunuyor. Biraz bekleyeceğiz. Ezandan sonra biz yine ufaktan bilgi verelim. Şimdi deminki gösterdiğimiz Euro altı downpipe'ın şöyle bir detaylı olarak gösterelim. Bütün sensör girişleri yine krom olarak, özel olarak yapılmakta. Bağlantı ekipmanları gördüğünüz gibi hepsi transmisyon milleri, açılmaları, kafa havşaları. Yani piyasada Euro beş motorla Euro altı motoru karıştırıp e, downpipe fiyatlarıyla alakalı böyle bir yanılgıya düşebilen arkadaşlarımız olabiliyor. Bakın bu Euro altı motorda çıkan downpipe'dır. Mesela Euro beş motorda size bir tane şöyle ekonomi sınıfından bir downpipe göstereyim.
Mesela bu arabalarda Euro beş motor olduğu için Jetta'lar mesela bir altı motor. Bu arabaların downpipe'ları ekonomik olarak satış fiyatları yedi yüz elli T L. Montaj işlemleri bunlarda travers sökme işlemleri gerektiği için dizel segmentinde biraz zahmetli olur. Ama şimdi kalkıp bir Euro altı motorda yapılan işlemle aynı fiyatı beklemeyeceksiniz. Çünkü aşağı yukarı iki günlük bir işlem süresi söz konusu. Ve ciddi bir şekilde işlem yapıyoruz. Bunlarda spor kat olarak üretim yapıyoruz. Ürettiğimiz downpipe'larda. Çünkü arabada konik şeklinde olduğu için bu geri basma gibi bir olay söz konusu. Aracın Euro altı veya Euro beş olduğunu nasıl anlarsınız? Kaputu açtığınız zaman arabanın sol tarafına gittiğinizde şöyle gösterelim. Bir kaput açabilir miyiz? Şimdi hazır sormuşken genele hitap eden bir soru olduğu için onu da göstereyim. Şimdi arabanın şu kısmına gittiğiniz zaman Euro altı motor arabalarda şu şekilde değil de iki tane kafalı bir ürün çıkar. Yani turbonun olduğu kısımdan yine anlayacaksınız. Şuradaki kısımlardan baktığınızda bir ışık tutar mısın buraya? Şimdi ışıkla göstereyim. Burada fiyat bilgisi paylaşmıyoruz arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Mesela bakın bu Euro beş motordur. Çünkü tek kafalıdır turbonun olduğu yerde. Ama Euro altı motora girdiğimiz zaman bir de burada şaka yaptığını zanneden bir arkadaşımız var. Euro altı motorlarda bu şekilde iki tane konik kafa görürsünüz. Buna baktığınız zaman arabanızın Euro beş mi Euro altı motor mu olduğunu rahatlıkla anlayabilirsiniz. Şimdi genele hitap eden sorularımızı bitirdik. Ezanımız bitsin. Canlı yayınımıza başlayalım. Kapatalım. Sanki biraz korktunuz Doğuş Bey. Yok, benim aklım çıkmadı.
Korktunuz derken sen de gördüm korktuğunu.
Kornadan korksak egzozcu olmazdık. Şimdi arkadaşlar ezanımız bitti. Canlı yayınımıza sesle devam edelim. Başlayalım. Arkadaşlar sessiz moda geçiyoruz. Tekrar sesli moddayız.
Arkadaşlar buradan fiyat paylaşmıyoruz. Canlı yayınlarımız uzun soluklu kaldığı için bizi arayarak, yerimize gelerek fiyat alabilirsiniz. Türkçe konuştuğumu düşünüyorum. Gazlama videomuz yarım kaldı. Karşıdan araba geldiği için. Arkadaşlar lokasyon burası. kırk bir yıllık bir firmadır. E S A Egzoz Fabrikası. Sosyal medyada Egzoz Sepeti, E S A Garaj, Maslak Garaj isimleriyle de tanınmaktadır. Hepsi tescilli markalarımızdır. Aracımızda yazılım vardır. Stok yüz beş beygir, bir altı dizel.
Sanki plaka düştü gibime geliyor ama. Düşmüş mü? Arkaya bak.
Artık plaka göstermediğimiz için arabalarda. Şimdi şöyle önden alalım arabamızı. Bir arabamıza devam edelim. Arabanın çıkarttığımız egzozunuzu siz saklıyorsunuz. Biz de onu tutma gibi bir olay söz konusu değil. Çünkü çok ciddi sayılarda egzoz yaptığımız için onları saklamak için de bize beş dükkan daha gerekir. Herkes kendi yaptırmış olduğu egzozu, orijinal egzozunu paketleyip saklıyor arkadaşlar. Arabamız dizel. Bu arabamızda downpipe yapıldığı için chip tuning performans işine de girdik. Bundan dolayı yazılım da mevcuttur. Stok yüz beş beygirden yüzde otuz beş bir güç artışına girdiğimiz zaman yüz kırk yüz elli bandındadır şu anda arabamız. Gayet güzel. Arabadaki hantallığı ortadan kaldırır. Yazılım firmaları yüzde otuz beş güç artışı, yüzde on beş yakıt tasarrufu demektedir. Biz de o doğrultu üzerinden onların verdiği bilgiye nazaran bilgi veriyoruz. Arabamızda şu anda duman yok. Tadında bir yazılım Stage bir. Yani Stage ikiye geçtiğimiz zaman böyle bir hard bir yazılımda yüz yetmiş yüz seksen beygirlerde bir duman atma olayı olur. Tabii o zaman turbonun intercooler'ın büyütülmesi, hibrit veya işte big turboya da geçilmesi gerekir. Ama şu anda öyle bir durum yok. Standart tadında güzel. Arabanın yürürü gayet güzel. Bu şekilde bir işlem yapmış olduk. Genel bir bilgilendirme size vermiş olduk şu anda arkadaşlar. Arkadaşlar beceremiyorsanız kahveden adam çağırayım yani. Bir tane plakalık yapıştırıyorsunuz altı üstü.
Ne yapalım? Siz de kasap usta storylerine mi çekip atayım ben? Berk Bey. Öyle korna korna basmakla olmuyor bu işler. Arabamızın sahibi Taha Bey'i böyle alalım. Şöyle siz arabamızın yanına alabilir miyiz? Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, nasıl oldu? Egzoz, ses, düşüncelerin, fikrin nedir? Seni biraz konuşturabilir miyiz? Mümkün müdür?
Yani şöyle söyleyeyim. Buraya ilk geldiğim zaman e, egzoz sepetini çok önermişlerdi bana. Özellikle ben arkadaşım için gelmiştim buraya. E, daha sonradan bende zaten böyle bir modifiye takıntısı var. Yani modifiye yaptırmayı çok seviyorum. Sağ olsunlar burada bir gün arabam kaldı totalde. Dün getirmiştim arabamı. Yani arabayı şahsen hani A sınıf bir kalite. Zaten işçiler deseniz çok ilgili alakalı. Yani gerçekten bir aile sıcaklığı var. Yani ben herkese öneriyorum. Kesinlikle egzoz sepeti işin ehli. Gerçekten de sağ olsunlar. Benimle çok ilgilendiler zaten. Allah razı olsun.
Bu arada arkadaşın Yunus bin dokuz yüz yedi de sana böyle selam gönderiyor gibi. Ona da buradan bir şey söylemek istersen onu da ilave edelim.
Selam olsun kardeşim. Kendisi Manisa'ya gidiyor. Manisa yolundalar. Selam olsun buradan.
İşçiliğimizi beğendin.
Çok beğendim.
Güzel günlerde kullanın. Allah kaza bela vermesin.
Çok sağ ol.
Kazasız belasız cezasız. Hoşçakalın arkadaşlar. Bizi takip edin. Güzel storylerimiz ve projelerimiz olacak. Yoğun olduğumuz için ara ara story atıyoruz. Mazur görün. Mümkün mertebe projelerimizi yetiştirmeye çalışıyoruz. Hoşçakalın.